Bülent abi.
Vay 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 Kartalım, vay koçum benim.
He? <laughs> Abim.
Hoş geldin.
Vallahi ağlattın abi be.
Ayağına sağlık. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Eyvallah.
Kardeş hoş geldin.
Hoş gördük, eyvallah.
Buyurun.
Eyvallah. Abi ne yapıyorsun?
Çok şükür baba, işte sahneden indik biliyorsun ya.
Eyvallah.
Yorulduk. Vallahi seni uzun zaman oldu görmeyeli. Vallahi çok da özlemişim la. Vay vay koçum benim. Oo, saçlarım var ya on numara beş yıldız.
Eyvallah.
Ama e, arkadaşı çıkartamadım.
Efe ben, tanışmamıştık.
Öyle mi? Memnun oldum.
Komiser.
Öyle mi?
He.
Hoş geldiniz.
Birlikte birini arıyoruz. Sen de soruşturmuşsun aynı adamı da.
Kimi sormuşum?
Ferhan Şensoy.
Kim o ya? Nerede soruşturmuşum?
Gazi Osman Paşa'da bir pavyonda.
Ha, siz şeyi elinde iz olan türkücüyü.
Abi iz böyle bir şey mi?
Evet, Kartalım da bu ne ya Allah aşkına?
Onu geç. Sen ne diye sordun bu arkadaşı?
Ben soruşturmadım. Oktay hocam rica etti.
Babam.
Evet.
Baba!
Yavaş yavaş, sakin.
Baba!
Kartal yavaş yavaş, sakin.
Baba!
Ne bağırıyorsun? Kartal! Niye bağırıyorsun? Gel.
Lan ahıra mı giriyorsun lan? Ahıra mı giriyorsun?
Ne oldu?
Bırak bir dakika be, bir şey soracağız. Nerede?
Ne nerede lan?
Ferhan nerede?
Ne bileyim lan ben Ferhan nerede?
Bana yalan konuşma, bana yalan konuşma.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun lan sen baba? Karşıda kim var lan senin?
Ya yalan konuşmuyorsan o zaman Kirpi Bülent'e kim gitti sordu elinde damga olan türkücüyü? He?
Ha? Sana hesap mı vereceğim?
Vereceksin. Herkes bana hesap verecek. Ben burada ne oluyor bileceğim. Öz kardeşimiz sırtımızdan bıçaklıyor. Babamız arkamızdan işler çeviriyor. Vallahi benim düşmana ihtiyacım yok. Maşallah herkes benden gizli bir şeyler yapıyor. O yüzden herkes bana hesabını verecek.
Benim verilecek hesabım yok.
Ne demeye sustun o zaman? He? Senin yanına geldik. Ferhan ölmüş dedik. Güldün bana. Gözümün içine baka baka bana güldün dedim. Kafası iyidir, sarhoştur dedim. Sesini çıkarma dedim. Ama sen ben ağlarken bana güldün. Çünkü biliyordun sen Ferhan'ın yaşadığını.
Ben bilmiyordum. Bilmiyordum.
Neriman söyledi. Kartal'ı cinayetten alacaklar dedi.
E, polislerin seni aldığı gün.
E, masada da o künye vardı. Ama bu aldı.
Katilin gönderdiği künye.
E, ben ben Ferhan gönderdi zannettim.
Ne biliyorsun sen onun Ferhan'ın gönderdiğini?
E ben o künyeyi Ferhan'a vermiştim.
Abi ne oldu? Buldun mu? Yaşıyor mu? Bir şey söyle Allah aşkına.
Yok be, yok bir yerde. Geberip gitmiştir zar.
Baba sen benim künyemi Ferhan'a mı verdin?
Lan bir araba laf ettim, onu mu soruyorsun şimdi?
Neyi sorayım? Hı? Ben dayak yedim o künye yüzünden senden. Ha? İşte Ferhan'a ağladım ben. Siz o zaman da ben... Siz kime ne anlatıyorsun? Sana bir şey sormadım say. Sakın.
Gidin peşinden koş. Çabuk. Yürü.
Ne onlar, harf mi?
Yok, öyle şekil, yara izi.
Ç harfi gibiydi sanki.
Yok ya, şekil yani. Dediğim gibi yara izi.
Sizin bu garson Bünyamin'le tanışıklığınız eski mi?
Yo, burada tanışmıştım ben.
Peki kaybolduğu gece burada mıydın?
Ne zaman kaybolmuş ki?
Üç hafta önce. S G K kayıtları yapılıyormuş burada.
Ha, evet. O gün buradaydım ben.
Konuştunuz mu? Bir şey dedim sana.
Ee, konuşmadık. Ben görmedim bile hatta onu.
Nasıl görmedin? Kendisi haber vermiş herkese kayıt yaptırsınlar diye.
Ha yok. Ben kayıt yaptırmadıydım da. Kimliğim kayıp benim. O yüzden e, müdür biliyor.
Çıkarmadın mı yenisini?
E, yok.
En kısa zamanda kimliğini çıkar. Soruşturma bitene kadar da ortadan kaybolma. Tamam?
Olur.
Lan oğlum bir dur.
Lan oğlum bir dur ya. Nereye gidiyorsun? Bir dur.
Ya vallahi dokunma bana, vallahi sinirimi senden çıkarırım ha.
Nasıl bu kadar eminsin yalan söylediğinden?
Lan oğlum adamın üzerine gitmesek, Kirpi Bülent'i bildiğimizi söylemesek konuşmayacak bile.
İyi de kardeşim, herif yaşadığını bilse senden niye saklasın? Belli ki seni korumak için yapmış.
Korumak için. Ne?
Evet. Lan kendi ağzıyla söylemedi mi? Seni içeri aldıklarında başına bir şey gelmesin bilmem ne diye gittim herifi bulmaya çalıştım diye.
Komiser. Benim babam benim yüzüme bile bakmaz. Anladın mı?
Oğlum sen değil miydin benim babam on numara adamdır, müthiştir, harikadır falan diye?
Adamdı dedim. On numara adamdı dedim. O geceye kadar. Sonra adamlık da bitti, babalık da bitti. İşte o yüzden komiser, benim babam beni korumaz. Benim için parmağını bile kıpırdatmaz, kıpırdatmaz zamanında yapardı.
Tamam baçam bir sakin ol.
Ya bırak. Sen hiç başlama. Siz bilmiyorsunuz mu? En iyi siz biliyorsunuz. En iyi siz bilmiyorsunuz mu? Bu adam kapıdan dışarı çıkıyor. Ya evin yolunu nasıl bulur diye beni arıyorsunuz. Ben her neredeysem kalkıp gidip de bu adamı sırtında eve getirmiyor mu?
Öyle baçam getiriyorsun Allah var da şimdi biz sen üzülme diye diyorum.
Ben üzülmüyorum. Hiç üzülmüyorum. Madem benim arkamdan iş çeviriyor, o zaman evin yolunu da kendisi bulacak bundan sonra. Dokuz yaşımızdan beri bu aile babalık ediyoruz. Babamızın yapması gereken her şeyi biz yaptık. Niye bir daha bizi ezmesinler diye, başımıza bir daha böyle olaylar gelmesin diye. Bir gün bir gün sesim çıkmam benim. Hı? Bir saygısızlık yaptık mı? Baba kalk başımıza dur dedik mi? He? Ben bacak kadar çocuğum bu ekmeği nereden bulacağım dedim mi abi ben? Bunca insanın sorumluluğu benim üstümde nasıl olur dedim mi abi ben? Sen biliyorsun işte, sen söyle.
Ya demedin oğlum, demedin.
Ee, bundan sonra da daha hiçbir şey demem. Önümü de iliklemem, o işler de bitti. O işler de bitti. Biz başımızı önümüze eğdikçe bizi adam yerine koymuyor.
Ya baçam haşa ya nasıl laf o? Değil öyle bir şey yok öyle bir şey.
Öyle, öyle. Cümle alem binmiş tepemize. Kartal katili bulamazsın. E gideriz. Babamız Ferhan'ı bulmuş. Gözümüzün içine baka baka bize yalan söylüyor.
Oğlum ölmüş dedi, ölmüş. Ya belki gerçekten.
Bilemeyiz onu daha. Belki Kartal haklıdır, bir şey saklıyor olabilir. Şimdi şöyle yapacağız. Siz eve dönün. Kapısından ayrılmayın. Şayet bir yere çıkarsa, nereye giderse gitsin sizden biri peşinde olacak. Tamam mı? Anca öyle anlarız doğruyu mu söylüyor, yalan mı söylüyor.
Neyse ne. Bir şeyler biliyor. Madem Ferhan yaşıyor, onun bildiğini ben de öğrenirim. Ona ihtiyacım yok. Ne zaman yanımıza durdu da şimdi duracak.
Tamam komiser sen yanında ol. Biz gidelim.
Hadi.
Ne ayaksınız lan? Ne işiniz var kapımda?
Kartal bir yere giderse yanında olun dedi de. Biz de o bakımdan.
Kapat lan şu televizyonu.
Başıma bela oldu Allah'ın manyağı. Bela oldu başıma. Kartal senin gırtlağını sıksın da gör ebenin.
Selamun aleyküm cümleten.
Aleykümselam.
Abi aradın ama anca gelebildim. İşten yeni çıktıydım, kusura bakma.
Önemli değil. Daha gelecek kimse var mı?
Vallahi öbürkülerin işi sabah anca biter.
İyi, geç otur. Şimdi sizden birini bulmanızı isteyeceğim.
Bulalım, bulalım abi de. Yani neticede biz çalgıcı insanlarız. Hani öyle elimiz kolumuz çok uzun olmadığından.
Çalgıcı olduğunuz için bulacaksınız zaten.
O da sizden biri. Elinde bundan var. Ona göre tüm mekanlara böyle sorarsınız. Elinde damga olan türkücü diye. Hemen soracaksınız. Sen de bekleme, devam et. Ben bir şey çıkarsa seni ararım.
Sen nereye?
Açık hava alacağım.
Ee, kimse bana bir şey anlatmayacak mı?
Ee, e, vallahi işler karışık. Bu seri katil hikayesi T T olmuş.
Titi ne lan?
Yani Twitter'da, evet, internette bayağı bir konuşuluyor abla. Ee, bir de şey, Efe komisere soruşturma açılmış diye bir haber yapmışlar.
Ne soruşturması?
Ya babası çağrı yapmış ya emniyete. Kartal abinin düğününde görüldü diye.
Anası bize, babası abimize.
Nasıl abla?
Yok bir şey ablacığım, yok.
Pardon da yani bizim derdimiz komiser mi şu anda? Hayır yani siz çok alışık olabilirsiniz. Seri katiller, gecenin bir vakti kapıya dayanmalar, babasına bağırdı, çağırdı, çekti gitti. Ama ben hiçbir şey anlamadım. Yine.
Biz de bir şey bilmiyoruz kızım. Ne duyduysan o.
Ne demek bir şey bilmiyoruz ya? Ya bütün bu olanlardan sonra biz böyle kanepede oturup bekleyecek miyiz? Arayın biriniz gelsin.
E kapı orada var. Bekleme. Ne? Ne bakıyorsunuz? Canımız burnumuzda. Bir de sana laf mı anlatacağız biz burada?
Leyla, az yavaş. Bir vites geriye al.
Ben odama gidiyorum. O zaman siz anlatırsınız lafı.
Bu kızın benimle derdi nedir? Ben yanlış bir şey mi söyledim?
Yok kızım, ne derdi olacak? Herkesin zaten sinirleri şey...
Laçka?
He. Halide, kalk yengene güzel bir bitki çayı yap kızım.
Ay siz hiç zahmet etmeyin lütfen.
Yap kızım, yap. Ne oluyor kız sana? Sinirini ne diye gelinden çıkarıyorsun sen?
Benim sinirim ona zaten Allah. Uyuzun teki ya.
Ne yaptı kız sana, ne yaptı? Ha? Başımıza talih kuşu kondu. Abinin şansı döndü. Sen durduk yere afra tafra yapıyorsun.
Vallahi talih kuşu buysa Allah, abimin burnu kurtulmaz. Ben sana diyeyim.
Ne demeye getiriyorsun sen?
Şunu demeye getiriyorum Allah. Sen bu kızın yüzümüze güldüğüne falan bakma. Bu sadece abimi değil, seni beni hepimizi kullanıyor. Bir sözde düşük seviyeyiz ya hanımefendiye göre. Babasının karizmasını çizdirecek bizi kullanarak.
Sana ne? Bize ne la bundan? Bize ne? Abin o adamla denk oldu ya, sen buna bak buna.
Ya kız kendini abimle denk görmüyor Allah. Sen dedin ya bana hani denk değilsiniz komiserle diye. Canın yanar diye. Abime ne olacak bu işin sonunda? Ha? Düşündün mü hiç? Abimin canı nasıl yanacak?
O kız abinin canını yakamaz. Çünkü abin aşık değil.
Ne bu böyle şimdi? Sizin mahallenin sembolü falan mı? Düğünde de vardı.
Tostçusu.
Nesi?
Çocuklar işte tostçu mu yapacaklarmış neymiş? Turist murist gelip gidiyor diye ben de ne yaparsanız yapın dedim.
İyi. Girişimcilerin önünü açmak lazım tabii.
Sen ne demeye kaldın? Bir haber alırsak seni ararız demedik mi?
Bugün buradayım kuşum.
Bize mi güvenmiyorsun? Bir şey saklarız diye.
Yo. Sen ben babamla kavga ettiğimde yanımda kalmadın mı? İstiyorsan patlatayım mı iki tane? Keyfin yerine gelir.
Evet. Evet, evet, evet.
Abi, var elinde damga gibi bir şey ama sizin aradığınız adam mı bilmiyorum. Ama çıkar birazdan o da. Sabah oldu neredeyse. Müşteri bitiyor, kapatırlar mekanı.
Tamam. Az daha oyala sen. Abi, elinde damga olan biri var diyorlar ama.
Neredeymiş? Nerede?
Kuliste abi.
Selamünaleyküm. Senin elinde bir yara varmış arkadaşım, bir açsana.
Sebep?
Sebep önemli bir sebep. Aç elini.
Kaç. Kaç! Kaç, kaç, kaç.
Yıllardır beklediğim gün geldi lan civciv. Kral gibi pavyonu geldin, kumarhaneye çevirdin lan it. Koskoca Mahmud'u sarhoş eğlencesi yaptın.
Hop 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 hop, yavaş yavaş.
Bak adam polis, adam polis.
Ya polis falan değilim kardeşim. Çek elini ya.
Lan bana ne, kimsen kimsin?
Kalk lan! Kalk! Telefon! Telefon!
Bir şey su kolum atıyor, beni al. Bir şey su. Ee, bu işler sırayla. Aç, aç, aç. Yürü.
Lan açsana!
Anahtar yok.
Düşürdün mü?
Anahtar yok. Kartal! Sana deli oluyorum, sana deli oluyorum, sana deli oluyorum. Lan! Lan!
Ne oldu? Bir şey öğrenebildin mi?
Mahalle. Problemli biraz. Yani içeriden biri olmadıkça yaklaşmak zor. İçeri adım atar atmaz direkt göze çarpıyoruz.
Gayet doğal. Onlar da bizim içimize girdiklerinde göze batmıyorlar mı?
Pavyonu kurtardı ama geri almak için
Yetmez. Ona öyle bir tokat indirmeliyiz ki bir daha kolay kolay kendini toparlayamaz.
bir şey daha var. İşe yarar mı bilmiyorum ama
Ne? Söyle.
mahallede ölenler olmuş. Yani cinayete kurban gidenler. Emniyet soruşturma başlatmış.
İyi de bunun Kartal'la ne ilgisi var anlamadım.
Kartal olay mahallinde birkaç kez görünmüş. Ama hiçbir yerde ismi geçmiyor.
E sonra?
Bir seri katilden şüpheleniyorlarmış.
Ne? Seri katil mi?
<laughs> Yok daha neler. O çöplükte seri katilin ne işi var?
Efendim, gerçekten bir seri katilden bahsediyoruz. Kurbanlarının üstüne kuruş atan bir tip. Gazetelerde çıktı. Bahar Hanım'ın düğünden sonraki gün.
Atilla. Bana doğru dürüst bir şeyler söyle. İşe yarayacak bir şeyler.
Hatırlarsanız Kartal yaralanmıştı. Bu işi yapan kişi de aynı seri katil.
Vay canına. Adını sanını bilmediğimiz bir dostumuz var desene. Hem de bir seri katil. Güzel.